Güzel olan her günü seninle tekrar tekrar yaşamak. Erimek yarın olmayan zamanlarda. Durdurmak bir yerde bütün saatleri, bütün kuralları kırıp parçalamak. Sonra varmak o yerlere, mevsimlere dur demek. Kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara. Güneşi bir akşam saatle tutup bırakmamak. Sonra doldurmak ay ışığını kadehlere. Delicesine içmek ve unutabilmek her şey ansızın sevmek seni en yücesiyle sevgilerin birlikte geçmiş gelecek bütün çağları aşmak güzel olan sevmek seni tanrılar gibi seninle tanrılaşmak bir gün bu akan sele dur diyeceğim göreceksin ne bu şehir kalacak ne bu duygusuz sürü bu korkunç kalabalık her vapur seni getirecek bana. Bütün istasyonlarda seni bekleyeceğim. Kapılar sana açılacak. Senin için söylenecek şarkılar, şiirler senin için yazılacak. Her evde bir resmin, her meydanda bir heykelin olacak ve sen kimi gün bir rüzgar gibi, kimi gün denizler gibi, bulutlar gibi kopup ötelerden ötelerden yalnız bana geleceksin. Bir gün bu akan sele dur diyeceğim, göreceksin. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez hazları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarımda dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açtığımı. Sende doydum. İlk defa seninle bütünlendim. Anlıyor musun? Anladım yaşadığımı her nefes alışta Seninle geçtim bütün zamanlardan Seninle var oldum Eridim seninle bir sonsuz çalkalanışta Boynunda bir yer vardır Ben bilirim Ne zaman oradan öpsem Değişir gözlerinin rengi Yanar tutakların Terler avuçların Dökülür kapkara aydınlık gibi omuzlarına saçların Gitgide artar kalp bir musiki halinde dünyamı doldurur Ansızın bütün sesler kesilir Zaman durur Bir baş dönmesi başlar o en yükseklerde Her gün seninle yeniden var oluruz Eriyip kaybolduğumuz yerde Sesini duymadığım gün Yaşanmış değil Açan çiçek değil Öten kuş değil Yüzünü görmediğim gün, içimde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil. Seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün olacak iş değil. Her günüm seninle geçsin O güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir dağ başında, uçsuz bucaksız uzak temizlerde, insan ayağı değmemiş ormanlarda, uzaklarda. En uzaklarda o gemilerin uğramadığı limanlarda ışığım ol alın yazın ol benim vatanım ol evim ol yeter ki bir ömür boyu benim ol her günüm seninle geçsin